İstanbul'un Fethi. Konstantinopolis'in düşüşü veya Konstantiniye'nin fethi, altı Nisan, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihleri arasında, elli üç gün süren yoğun bir kuşatmanın sonucunda Osmanlı Padişahı iki. Mehmet komutasındaki Osmanlı ordusunun Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olan Konstantinopolis'i ele geçirmesidir. Olayın sonucunda, bin yılı aşkın bir süredir varlığını sürdürmüş olan Doğu Roma, Bizans İmparatorluğu yıkılmış ve Osmanlı Devleti bir imparatorluk haline gelmiştir. Bu fetih, bazı modern tarihçiler tarafından Orta Çağ'ı sona erdirip Yeni Çağ'ı başlatan olaylardan biri olarak kabul edilir. İstanbul, jeopolitik konumu nedeniyle daha önce de defalarca kuşatılmıştı. yedinci ve sekizinci yüzyıllarda Emeviler ve Abbasiler tarafından kuşatıldı, ancak başarısız olundu. bin iki yüz dört yılında dört Haçlı Seferi sırasında Haçlılar, İstanbul'u kuşatıp zapt ettiler. Klasik ve Orta Çağ'ın kültür hazineleriyle dolu olan şehri yakıp talan ettiler. bin iki yüz dörtte kendi Orta Çağ ve Katolik inançlarına uyan Latin İmparatorluğu'nu kurdular ve Bizans İmparatorluğu'nun parçalanmasına neden oldular. Haçlıların bu yağmasından kaçan bazı Bizans aileleri, İznik ve Trabzon gibi bölgelere kaçıp orada bağımsız devletler kurdular. Osmanlılar da şehri daha önce kuşatmıştı. Orhan Gazi döneminde Mathis Kantakuzinos'un Bizans tahtına geçmesini sağlamışlar ve karşılık olarak da Gelibolu Yarımadası'ndaki Çimpe Kalesi'ni alarak Rumeli'de ilk kez toprak kazanmışlardı. Rumeli'ye geçişle beraber bölgede sınırları genişleyen Osmanlı Devleti, ilk kez I. Bayezid komutasında, bin üç yüz doksan beş yılında İstanbul'u kuşattı. Bazı kaynaklarda ise bin üç yüz doksan bir tarihli farklı bir kuşatmadan söz edilmektedir. Ve Bayezid'in bu kuşatmasında mancınıklar kullanıldı ve kuşatma üzerine Macar Krallığı, günümüz Bulgaristan topraklarına, Niğbolu civarı, taarruz edince kuşatma sonlandırıldı. Ertesi yıl kuşatma tekrar başladı ve bu sefer birinci Bayezid, deniz bağlantısını tümüyle koparmak için Anadolu Hisarı'nı inşa ettirdi. Bizans İmparatorunun ateşkes talebi üzerine bu kuşatma da kaldırıldı. bin dört yüz iki yılındaki Ankara Muharebesi ile beraber Osmanlı Devleti, hükümdarsız bir şekilde on bir yıl sürecek olan Fetret devrine girdi. Bu dönemde, birinci Bayezid'in oğullarından olan Musa Çelebi tarafından bin dört yüz on iki yılında İstanbul tekrar kuşatıldı. Musa Çelebi, kargaşanın Bizans yüzünden olduğuna ve bazı rakip şehzadelerin Bizans tarafından desteklendiğine inanıyordu. Ancak rakip şehzadelerden olan kardeşi Mehmet Çelebi'nin harekete geçmesi sebebiyle bu kuşatma da kaldırıldı. İstanbul'un bir diğer kuşatılması ise iki. Murad döneminde oldu. Düzmece Mustafa'nın isyanı ile uğraşan iki. Murad, Mustafa'ya yardım ettiğine inandığı Bizans'ın üzerine doğru yürüdü ve kuşatma başladı.
Bizans İmparatoru sekizinci Ioannis'in, Karadeniz kıyılarında bulunan bazı toprakları ve haraç vermeyi teklif etmesiyle bu kuşatmada kaldırıldı. İkinci Mehmet, bin dört yüz elli bir yılında on dokuz yaşında Osmanlı tahtına geçtiğinde etrafı bütünüyle sarılmış olan bir şehirle karşı karşıyaydı. Kuşatma öncesi Bizans. Dördüncü Haçlı Seferi'nde zincir kullanan Bizans İmparatorluğu, bu kuşatmada da Haliç'e zincir gerdi. Dövme demirden imal edilen zincir farklı biçimdeki baklalardan oluşmaktaydı. Önceden farklı devletlerin saldırılarına maruz kalan Bizans, zincir kullanımı ile ilgili geçmişteki eksikleri giderebilmişti. bin iki yüz dört yılındaki Haçlı saldırısında zincirin Galata'da bağlı olduğu kule Haçlılar tarafından ele geçirilmiş ve zincir saf dışı bırakılmıştı. Bundan dolayı Bizanslılar kuleyi güçlendirdi ve etrafını surlarla çevirdi. bin dört yüz elli üç yılındaki kuşatma için Bizans donanması takviye edildi. Şubat bin dört yüz elli üçte limandaki gemilerin kalması rica edildi fakat birçoğu şehirden kaçtı. Sonuç olarak iki Nisan bin dört yüz elli üçte Bartolomeo Soligo tarafından yaptırılan zincir Castellione ile Eugenios kuleleri arasına çekilerek Haliç kapatıldı ve zincirin arkasında Bizans donanması nöbete başladı. Zincir halkaları aynı değildi, kalınlıkları bir virgül dokuz ile altı virgül iki santimetre arasında değişebilmekteydi. Bizans'ın bir başka savunma aracı ise Girejuva idi. Girejuva, suda sönmüyordu ve hem kara hem deniz savaşında etkin şekilde kullanılacaktı. Fakat Bizans başkenti mezhepsel iç sorunlarla uğraşmaktaydı. bin dört yüz otuz dokuz yılında Katolik Ortodoks kiliselerinin birleşmesi kabul edildi ve olaya Bizans halkı tepki gösterdi. Bazı kaynaklar, halkın Konstantinopolis'te Latin serpuşu görmektense Türk sarığı görmeyi tercih ederim düşüncesini paylaştığını belirtmektedir. İmparator Konstantin'in Avrupalı devletlerden istediği yardımlar da mezhepsel sorunlar sebebiyle aksamaktaydı. Kuşatmadan önce Bizans halkına moral aşılamak için önünde Meryem Ana resmi bulunan bir kafile İstanbul sokaklarında dualar eşliğinde ilerlemeye başladı. Resmin yere düşmesi ve ardından yağmur yağması sebebiyle Bizans halkı endişelendi. Halk arasında olumsuz söylentiler dolaştı. kırk altı. Kuşatmadan önce ortalıkta dolaşan bazı kehanet söylentileri şehrin düşeceği yönündeydi. Bunun da halk üzerinde olumsuz etki yaptığı düşünülmektedir. Kuşatma esnasında sıkıntı çekilmemesi için erzak, mühimmat depoları takviye edildi, çeşitli ülkelerden gelen askerlerle muhafızların sayısı arttırıldı ve şehir surları güçlendirildi. Papalık tarafından üç kadırgayla beraber iki yüz asker ve mühimmat gönderildi, otuz geminin ise sefer için hazırlanmakta olduğu bildirildi. Ocak bin dört yüz elli üçte iki gemiyle beraber Cenevizli komutan Giovanni Giustiniani komutasındaki yedi yüz askerle yardıma geldi.
İmparator Konstantin tarafından Giustiniani başkomutan olarak atandı, muharebe Bizans zaferiyle sonuçlanırsa Giustiniani'ye Limni Adası verilecekti. Bizans'ın savunma planında ana unsur İstanbul surlarıydı. İlk olarak dört yüz on dört yüz kırk iki yılları arasında, bin dört yüz hektarlık alanı kapsayacak şekilde on dokuz kilometre uzunluğunda Konstantin surları inşa edilmişti, nüfusun artmasına bağlı olarak iki. Theodosius, yaklaşık bin dört yüz metre açığa yeni surlar inşa ettirdi. Bu surların yüksekliği on bir metre, genişliği ise dört virgül sekiz metreydi. Surlar tek sıradan oluşmuyordu, ana surun on dört virgül beş metre önünde sekiz metre yükseklikte ön surlar bulunuyordu. Bu surların genişliği ise sıfır virgül beş ila bir virgül beş metre arasında değişmektedir. Ön surların da önü tahminen binli yıllarda yapılan çalışmalarla on sekiz metre genişlikteki hendeklerle çevrilmişti. İstanbul surları sadece karadan gelebilecek taarruza karşı tasarlanmamıştı, kentin deniz kıyısı da bütünüyle surlarla çevriliydi. Günümüzde Sarayburnu olarak bilinen bölge bütünüyle denizden izole edilmişti. sekiz virgül beş kilometre uzunluktaki deniz surları yine iki Theodosius tarafından yaptırılmıştı. otuz altı kapısı, yüz bir kulesi ve yirmi yedi burcu bulunmaktaydı. Haliç kıyısını ören Galata surlarının yapımı ise dört yüz otuz dokuzda başlamıştı. beş virgül iki kilometre uzunluğa sahip bu surlar iki ile üç metre genişlikteydi ve yirmi kapısı, yüz yetmiş iki kulesi bulunmaktaydı. Rum Ortodoks Patrikhanesi'nin bulunduğu yerde de bir iç kale bulunuyordu. on dördüncü yüzyılda yaşanan Bizans-Ceneviz Savaşı sebebiyle Galata surlarının da önü hendeklerle çevrilmiştir, İstanbul'un su sistemi de geliştirilmişti. Yaklaşık iki yüz elli kilometre uzaklıktaki Yıldız Dağları'ndan, civardaki derelerden kemerlerle su getirilmekteydi. Getirilen sular, sarnıçlara aktarılmaktaydı. Osmanlı bin dört yüz kırk dörtte tahtından feragat eden iki Murad, kendi isteğiyle yerini oğlu Mehmet'e bıraktı. İkinci Mehmed on iki yaşındaydı ve acemi görülüyordu, dönemin sadrazamı Çandarlı Halil Paşa bu kararı uygun bulmamıştı. Bu taht değişikliği üzerine bir Haçlı ordusu kuruldu ve Osmanlı üzerine yürüdü. Sultan Mehmed on iki yaşında olmasına rağmen babasına şu tarihi mektubu yolladı: Baba, eğer padişah siz iseniz geliniz ve ordunun başına geçiniz, yok eğer padişah ben isem size emrediyorum gelip ordunun başına geçiniz. Bu mektubun etkisi ve devlet adamlarının ricasıyla ikinci Murad geri geldi ve başkomutan olarak yönettiği Varna Muharebesini kazandı. Bu muharebeden sonra devlet adamlarının da telkinleriyle iki Murad tekrar tahta çıktı, tahttan indirilen Veliaht Mehmed Manisa'ya gönderildi. Kasım bin dört yüz kırk beşte iki Murat tekrar tahtı oğlu Mehmet'e bıraktı. Mehmet'in ikinci hükümdarlığında Edirne'de yangın ve yağma olayları yaşandı. Halil Paşa'nın ve diğer devlet adamlarının girişimleriyle Mehmet tekrar tahttan indirildi. Hammer'e göre ikinci Mehmet'e tekrar tahttan inmesi teklif edilmedi. Halil Paşa kendisine birlikte ava gitmeyi önerdi ve genç Mehmet tahttan indirildiğini avdan dönünce öğrendi. bin dört yüz kırk dört kırk altı arasında geçici olarak hükümdarlık yapan ikinci Mehmet, bin dört yüz elli birde babasının ölümü üzerine son defa tahta çıktı. altmış iki Sadrazam Halil Paşa tarafından sürgün edilen Zağnos Paşa, ikinci Mehmet'in müdahalesiyle Edirne'ye geri döndü. Halil ile Zağnos Paşaların arasındaki anlaşmazlık kuşatmada da görülecek. Halil Paşa kuşatmadan vazgeçilmesini, Zağnos Paşa ise tam aksine kuşatmanın sürdürülmesini isteyecekti. Tahttan indirilmesine sebep olduğu ve kuşatmayı uygun görmediği için. Halil Paşa'nın iki Mehmet tarafından düşman olarak algılandığı belirtilmektedir. Kuşatmada Osmanlılar tarafından kullanılmak üzere dökülen ağır toplardan biri. İstanbul'un deniz bağlantısını tümüyle kesmek, kuşatma esnasında şehre herhangi bir yardımın gelmesini önlemek için ikinci Mehmet, Rumeli Hisarı'nın yapımını gerekli gördü. Konumu birinci Bayezid'in yaptırdığı Anadolu Hisarı'nın karşısıydı. bin dört yüz elli iki yılının Nisan ayında inşa çalışmaları başladı. Hisar'ın yapımında beş veya altı bin işçinin çalıştığı belirtilmektedir. İkinci Mehmed inşaatla bizzat ilgileniyordu. Ağustos ayında inşaat bitti, Hisar'ın on üç burcu bulunmaktaydı. Üç büyük burcun üstü kurşun çatı ile örtüldü. dört yüz askerin ve Hisar'ın komutası Firuz Ağa'ya verildi. Rumeli Hisarı'nın inşası ve Boğaz trafiğinin kapatılması Bizans İmparatorluğu'nu endişelendirmiştir. Hisar'ın yapımının durdurulması için gönderilen iki Bizans elçisi, ikinci Mehmet'in emriyle idam edildi. Kasım bin dört yüz elli iki'de iki Venedik gemisi Boğaz'dan geçme teşebbüsünde bulundu. İki hisardan da ateş açıldı ve Antonio Rizzo adlı kaptanın gemisi batırıldı. Denize atlayarak kurtulan Rizzo, esir alındı ve Edirne'ye götürülerek kazığa oturtuldu. Kaptanın affedilmesi için İstanbul'dan ayrılan Venedik elçisi, infazın yapıldığını görünce geri döndü ve Osmanlıların Venedik'e de savaş açtığı kabul edildi. Askeri hazırlıklarda dönemine göre büyük topların yapımına başlandı. Bizans zindanlarından lağımcılar tarafından kaçırılan Urban adlı bir mühendisin yaptırdığı Şahi topu bunlardan biriydi. Tek güllesi beş yüz elli kilogram civarındaydı ve topun uzunluğu sekiz, çevresi de iki nokta beş metreydi.
Bu topun İstanbul'a götürülmesini Rumeli Beylerbeyi Dayı Karaca Paşa üstlendi. Osmanlı ordusunun mevcudu hakkında çeşitli düşünceler bulunmaktadır. Hammer'a göre iki yüz elli nokta sıfır sıfır sıfır, Barbaro'ya göre yüz altmış bin, Sfrantzes ve Dukas'a göre iki yüz bin asker idi. Kuşatmaya denizden destek vermesi için Osmanlı donanması da hazırlanmıştı. Baltaoğlu Süleyman Paşa'nın komutasına filonun mevcudiyeti hakkında farklı düşünceler mevcuttur. Dukas üç yüz, Georgios Francis ise yüz altmış demektedir. Kuşatma. Kuşatmadan önce kentin çevresindeki bazı kaleler ve kasabalar Karaca Paşa komutasındaki on bin asker tarafından ele geçirildi. Bizans İmparatoru Konstantin, son diplomatik girişim olarak kent dışındaki Rum köylerinin ve bu köylerde yaşayan sivillerin zarar görmemesini rica etti ancak iki Mehmet tam aksini yaparak Rum köylerinde hayvanların otlanmasını ve rastlanılan köylülerin derhal öldürülmesini emretti. İmparator Konstantin'in tepkisi ise İstanbul kapılarını kapatmak ve kentteki Türkleri hapsetmek oldu. Konstantin'in kardeşleri tarafından yönetilen Mora despotluğu üzerine Osmanlı saldırıları başladı. altı Nisan bin dört yüz elli üçte Osmanlı Kara Ordusu, Haliç'ten Marmara'ya uzanacak şekilde surların önüne mevzilendi. Aynı gün, Bizans ve müttefikleri tarafından zayıf bulunan Adrianopolis kapısına, Edirne Kapı, Bizans İmparatoru Konstantin ve askerleri konuşlandı. Megadük Lukas Notaras ise yüz süvariyle birlikte limanı ve çevresini korumakla görevliydi. Konstantinopolis'te tutulan Şehzade Orhan Bey ise askerleriyle birlikte kıyıdaki mahalleleri korumaktaydı. altı Nisan'da moralleri yükseltme amacıyla imparatorun emriyle zırhlı ve silahlı yaklaşık bin asker, Osmanlı ordusu görecek biçimde surlarda yürüyüş yaptı. Bizans savunmasının biçimi şöyleydi: Romanos Kapısı, Topkapı, Giustiniani ve askerlerince tutulmaktaydı. Sen Romanos ve Adrianopolis kapıları arası genel olarak Bizans Ceneviz kuvvetlerince muhafaza ediliyordu. Romanos ile güneydeki Selimbria, Silivri, kapısı arası savunmayı ise Bizans ve Vedik kuvvetleri üstlendi. Osmanlı ordusu, hücumdan önce kentin etrafındaki varoşları yıktı. Topların konuşlanacağı yerleri seçmek için surların en zayıf kesimleri tespit edildi. Galata cephesinde Zağnos Paşa'nın kuvvetleri, surların güney kısmında Anadolu Beylerbeyi İshak Paşa, kuzey kısmında da Rumeli Beylerbeyi Karaca Paşa konuşlandı. Romanos ile Adrianopolis kapıları arasındaki merkez cephesinde ise iki Mehmet, Yeniçerileriyle birlikte konuşlandı. Bu bölgede Bizans tarafının en zayıf bulduğu surlar bulunmaktaydı. En zayıf kesimi tespit eden Osmanlılar, toplarını buna göre on bir Nisan'da konuşlandırdı. üç top Bileherne Sarayı, üç top Pi, Silivri Kapı, iki top Adrianopolis, Edirne Kapı, dört top da Sen Romanos, Topkapı, kapısı önüne yerleştirildi.
Osmanlıların döktürdüğü en büyük top, başta Kaligaria Kapısı, Eğri Kapı, önüne yerleştirildiyse de kapı dayanıklı bulundu ve daha zayıf görülen Romanos Kapısı önüne kaydırıldı. Günümüzdeki Topkapı, ismi bundan gelmektedir. Topların konuşlanmasından iki gün sonra Baltaoğlu Süleyman Paşa komutasındaki Osmanlı donanması Prinkipos'u, Büyükada ve Antigoni'yi, Burgaz Adası, Tarabya'daki bir Bizans kalesini de Osmanlı ordusu ele geçirdi. Topların da konuşlanmasından sonra ikinci. Mehmed Veziri Veli Mahmud Paşa'yı İmparator Konstantin'e göndererek şehrin teslimini istedi. Konstantin, şehri korumaya yeminli olduğunu ancak istenilirse vergi verebileceğini söyledi. on iki Nisan bin dört yüz elli üçte Osmanlı topçu ateşi başladı. Dönemine göre kuvvetli görülen bu toplar, birçok kaynağa göre büyük gürültü çıkarmaktaydı ve şehri savunanların moralini bozmaktaydı. Osmanlı topları yaklaşık iki saatte dolduruluyordu, bundan dolayı topçu ateşi sık değildi. İkinci. Mehmed, topların daha sık ateşlenmesini istedi ve sonuç olarak bir top patlayarak parçalandı, topu döken usta Urban ile çevresindekiler öldü. Topların bakımı için ordugahta bir tamirathane kurulmuş olsa da, tarihçi Hammer'a göre Urban'ın ölmesi sebebiyle parçalanan top tamir edilemedi. Macaristan Krallığı Komutanı Anos Hunyadi'den mektup getiren bir elçi, Osmanlı topçularını acemi buldu ve topçular tarafından benimsenecek bir taktik öğretti: küçük toplarla sur üzerinde belirlenen bir hedef noktasının etrafı zayıflatılıyor, sonra büyük toplarla hedef noktasına gülle isabet ettirilerek surdan parçalar düşürülüyor ve gedik açılıyordu. Cenevizli komutan Giustiniani'nin askerleri, gediklere süratle demir kazıklar çakıyor ve üstlerini kayalarla, kum dolu varillerle dolduruyordu. Ayrıca şehirdeki ağaçlar da kesilerek bu gediklere yığılıyordu. Venedikli askerler de bir yöntem keşfetti, surların şehre bakan kısmını asmalarla donatıyorlar ve asma dallarını ıslatarak surla kaynaşmalarını sağlıyorlardı, böylece surdan parçaların düşmesi zorlaşmaktaydı. Osmanlı topçu ateşi, on sekiz Nisan gününe kadar devam etti. Savaşta Osmanlıların haricinde Rumların da ateşli silahlara sahip olduğu bilinmektedir. on iki on sekiz Nisan arasında süren Osmanlı topçu ateşi esnasında Rumların bir ağır topu parçalandı. Olaya öfkelenen Rumlar topçu kumandanını hain olmakla suçladı ve öldürmek istedi ancak yeterli delil bulunamadığından kumandan serbest bırakıldı. Bu sırada şehirde mahsur kalanlardan biri olan Alman mühendisi Jean Grant, Girejuva'nın kullanım inceliklerini askerlerlere öğretmekteydi. Girejuva'yı artık daha iyi kullanan askerler, Romanos kapısı önündeki bir Osmanlı topunu imha etmeyi başardı. on sekiz Nisan günü Osmanlı Merkez Ordusu'nun bulunduğu noktada, Bayrampaşa Deresi taraflarında birinci ve ikinci surlarda gedik açıldı.
Ki Mehmet'in emriyle surların önündeki hendek taşlarla, kum torbalarıyla dolduruldu. Osmanlı ordusu, gece taarruzu başlattı. Taarruzu desteklemek için ikinci. Mehmet'in emriyle savaş kuleleri inşa edilmişti. Ancak Osmanlılar gece taarruzundan bir sonuç alamadı, yürüyen kuleler girejuvayla tutuştu ve surlara çıkmayı başaran Osmanlı askerleri de inatçı bir savunmayla karşılaştı. Aynı günlerde Osmanlılar deniz taarruzu da başlatmıştı. on beş Nisan bin dört yüz elli üç tarihinde Haliç önlerine yığılan Osmanlı donanması, Bizans ve müttefik donanmalarının savunması sebebiyle zinciri kıramayarak geri çekilmek zorunda kaldı. Her iki taarruzun da başarısızlığa uğraması Bizans tarafında moralleri yükseltti. yirmi Nisan'da Kaptan Flantanellas'ın komuta ettiği bir Bizans ve üç Ceneviz kalyonundan oluşan yardım filosu İstanbul'a yaklaştı. Ki Mehmet, Baltaoğlu Süleyman Bey'i on sekiz gemi ile yardım filosunun üstüne gönderdi. Rüzgarı arkasına alan yardım filosu daha hızlı ilerlemekteydi ve Osmanlı gemileri bir türlü yanaşamamaktaydı. Günümüzde Yeşilköy adını taşıyan bölgenin açıklarında rüzgar kesilince dört kalyon hareketsiz kaldı, Osmanlı gemileri kürek çekerek kalyonlara yetişti. Çarpışmaların uzaması sebebiyle arkadan gelen Osmanlı gemileri de yetişti ve dört gemiden oluşan Ceneviz Bizans filosunun etrafını yaklaşık yüz elli Osmanlı gemisi sardı. Ancak kalyonların Osmanlı kadırgalarından daha yüksek olması, en öndeki Osmanlı gemilerindeki tayfaların acemiliği sebebiyle üstünlük kurulamadı. Ağır kayıp verildiğini gören Baltaoğlu Süleyman Bey, donanmaya geri çekilme emri verdi. Hakim bir tepeden yenilgiyi gören iki. Mehmet sinirlendi ve atını denize sürerek Baltaoğlu Süleyman'a emirlerini duyurmaya çalıştı, ancak Osmanlı donanması yenilmişti, yardım filosu yoluna devam etti ve karanlık bastırınca Haliç'i kapatan zincirin gevşetilmesiyle, iki Venedik gemisinin eşliğinde limana sığınarak Konstantinopolis'e yardımını başarıyla ulaştırdı. Ertesi gün iki. Mehmet, on bin atlıyla beraber yenilginin hesabını sormak için donanma komutanlığına gitti. Baltaoğlu Süleyman Bey'i idam etmek isteyen öfkeli padişah, diğer devlet adamlarının yalvarması sonucu idamdan vazgeçti ancak Baltaoğlu'nu topuzuyla döverek azletti, boşalan kaptanı Deryalığa Çalıbeyoğlu Hamza Bey getirildi.